Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bizim ee, şimdilik görmüş olduğunuz gibi ee, arkadaşlar ee, desi alarm sistemlerinden ee, uygulamalardan e, kullanılmış olan smart alarmlarını buna da tanınır diye bana da bir yorum yap. Onu tanıtmayı deney deneyip e, video çekeceğim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni video karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar benim böyle kendim telefonumdan uygulamadan üzerinden alarmın uygulamasından girip şöyle bir e, görmüş olduğunuz gibi böyle pır dedektör tanıtmaya deneyeceğim gençler. Elimizde bulunan böyle bir şekilde bir e, pır dedektör çıkmış. Pır dedektörün markası Desalarm değil. Desalarm olmayınca da çünkü tanıtmaya deneyeceğim. Ee, evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi pır dedektöre hiçbir yere basmamam lazım. Buraya şey ne yazacağım biliyor musunuz? Buraya çünkü kablosuz pır dedektörü tanıtacağım için kablosuz pır yazacağım buraya. Evet arkadaşlar, ee, kablosuz dedektörü tanıtacağım için kablosuz buraya pır diyorum gençler. Kablosuz bir pır dediği e, yani bunu tanıtacağım için arkasındaki yani sovataşa basacağım pır dedektörün. Kablosuz pır diye yazdıktan sonra arkadaşlar yazılar gitmiş. Tekrar yazıyorum. Kablosuz diye çıkmış. Pır diye yazdıktan sonra kablosuz yeterince de pır diye yazmış. Yeni alan ekle diyorum. Yeni alan eklediğim zaman şimdi aktivasyonumuzda tanıtın diye yazısı çıktıktan sonra bu pır dedektörü sovataşa basıyorum, deniyorum. Bakalım tanıyacaklar. Işığı yanmaya başlamış.
Bunları tanınıyor. Desi alarm değil. Bu başka markanın olduğu için Desi'nin uygulamasını zaten tanınmaz. O yüzden çünkü o uygulamadan çıkacağız. Yani bizim evinin uygulamasını çok fazla video çekmeni, e, çekmeni istemem diye telefonu oradan çekiyorum. Ayıp olur diye yoksa diye. Onu göstermek için yaptık. Onun için de sıkıntımız yok. O uygulama bizim evlerinin kapılarının alarmları açıyor, kuruyor yani. Yani bunu daha çok İngilizce söylemeyeceğim yani. Gerekli yok. Ama o yüzden için söylemiştim yani. Evet arkadaşlar, pır dedektörü smart alarmlarını da o da tanıtmaz. O da şeyleri tanıtmıyor. Midler alarm sistemlerinin ee, başka marka olan tanıtının e, pır dedektörlerine de, de tanıtınamıyoruz. Desenin aile kablosuz pır dedektörü olması lazım ki tanısın genel gençler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ee, bu videolarını beğenin tuşuna basmayı unutmayın. Ee, şimdilik bir e, pır dedektör çektik genellikle gençler. Şuradaki videoları izleyeceksiniz, izleyeceksiniz, izleyin. Ee, görmüş olduğunuz gibi pır dedektörü tanıtamadık. Genellikle de. Görmüş olduğunuz gibi. Takipçi, ee, sen o Desalarm Pronet'ten de o Pronet işlerinden, o kablosuz pır dedektöründen anlayan kişi elektrikçiler izliyorsa eğer gençler, bana e, yorumlarımızı atın, yorumlarınıza cevaplarımızı bekliyoruz gençler. E, yorumunuzdan sizden cevaplarımızdan bekleyeyim. E, çünkü yorumunuzdan lütfen kesin cevaplarımızdan cevaplarından lütfen kesin bekliyorum. Öyle onu da söyleyeyim. Lütfen kesin yorumlarımızı yapın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Pır dedektörü kaldıracağım, montajını yapacağım. Ee, aynı yere şöyle de aparatına takacağım. Çünkü ee, çünkü bitti yani işimiz. İşimiz bittiği için pır dedektörü aynı yere takacağım. Çünkü tanımıyor. Alarmı da tanımıyor. Şeyini de tanıtamıyoruz. Ee, ve şeylerin de Midler alarm sisteminin de e, anakartına da tanıtamıyoruz. Tanımıyor yani alarmı.
Eğer ki sizin e, akıllı evinizde Desi Smart, Desi Smart alarm panellerinde varsa e, onları da e, tanıtmaya çalışmayın lütfen yani. Hani o alarmlar çünkü yani tanımıyor yani gençler. Tanımıyorsa yani gençler. Çünkü yapacak bir şeyleri yok gençler. O pır dedektör çünkü Desi'nin alarmın değil. O pır dedektör Desi alarmın olmadığı için pır dedektör tanıtamadık. Ama yapacak bir şey yok artık gençler. Ne yapalım? Desi'nin alarmın çık kendisi çıkmış olan kablosuz pır dedektörü çıkmışsa onları tanıtabiliyoruz bir tek. Desi alarmının Desi alarmın kendi kablosuz pır dedektörleri var yani. Gençler. Onları tanıtacağız. Onu tanıtabiliyoruz. Başka markanı tanımaz yani gençler. Yani neden tanımıyor? Neden? Çünkü e, size de söyleyeyim. Çünkü anlayan kişi elektrikçi de ayrı elektrikle yazın izlesin ki bana o benden de yorumlarınızı da cevaplarından e, beklesin yani, cevaplarından da alsın benden Emir Öngören'den. Yani lütfen yani öyle söylüyorum ki yorumlarınızı bekliyorum gençler. Artık yani öyle de söylüyorum gençler. İlk daha böyle pır dedektör geldi. Yani tanıtmak istedim yani alarmını tanıtmak istedim. Kendi alarmlarımla tan- tanıtmayı istedim. Olsun yani yine de yapacak bir şey yokmuş yani tanımıyor. Yorumlarınızda beklerse başka birisi cevaplarımdan almışsa meğer. Genellikle de yorumlarınızdan okuyacağım size. Cevap, cevaplarımızdan da alacağım gençler.
Arkadaşlar ben bugün birazdan ee, videoyu kapatmayı düşünüyorum. Tamam mı gençler? Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar desi alarm, planet alarm anlayan kişileri o videoyu izliyorsa e, I D elektrik Emir Öngören yorumlarına e, giriyorsunuz. Opo dedektör tanır, tanır diye diye yazacaksınız. E, bildiği şeyi tanırdı diye tanımazdı diye yazacaksınız Emir Öngörenlerde. Emir Öngören I D elektrik yorumlarını okuyacak. Ne sabah gençler. Yani anası yani söyleyeyim yani yorumlarınızdan da bekliyorum. Yani oku, okuyacağım yani e, yorumlarınızı. Kim yorum atıyorsa onlar o videoyu, o videoyu kim izliyorsa, kim yorumlarınıza atarsa o yorumlarını okuyacağım gençler. Lütfen yorumlarını atmayı da unutmayın. Kesin istiyorum yorum atmayı. I D elektrik yazarsan çok sevineceğim. Kaydı kapatıyorum. Kendinize bakın gençler. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. Bay bay.